Bakın sevgili Peygamberimiz buyurur ki, lem tezheril fahişetu fi kavmin, bir toplum içinde fahişe, fahşa açığa çıkarsa, hatta yu'linu biha, o fahişe, fahşa açık açık aleni işlenmeye başlarsa, illa feşa fihimut taun, onların arasında taun hastalığı açığa çıkar. Ateşli ve bulaşıcı bir hastalıktır. Veba diyenler de olmuş. Evet, bir toplum içinde fahşa açığa çıkarsa taun açığa çıkar. Vel evca'u leti lem tekun madat fi eslafihimul lezine madav. Yine o toplum içinde önce gelmiş geçmiş atalarında, önceki nesillerde, önceki toplumlarda görülmedik cins cins yeni yeni hastalıklar açığa çıkıverir. Fahşa birinci manada fuhuş demektir, zina demektir ama bu kelime sadece bu anlama değildir. Fahşa aslında Arapçada aşırılık demektir. Ölçüyü aşan her türlü edepsizliğe, her türlü aşırılığa fahşa denir. Fahiş ismi faildir. Türkçe'de de bu kelime kullanılır. Mesela fahiş fiyat kelimesi kullanılır. İslam'ın getirdiği ölçüler insanın fıtratına uygun olan ölçülerdir. Selim aklın kabul edebileceği, madden ve ruhen insana zarar vermeyecek ölçülerdir. Ve Müslüman toplum içinde fahşa çok az görülür. Müslüman toplum edepli, ahlaklı toplumdur. Gerek fahşanın söz kısmı, gerekse eylem kısmı Müslüman toplum içinde çok görülmez. Müslüman toplum edepli, ahlaklı toplumdur. Fahşa kelimesi, fahişe kelimesi tüm aşırılıkları içine alan bir kelimedir. Mesela mal talebinde aşırılıklar. Adam yata gitse 7 sülalesini besleyecek kadar malı var ama yine de mal peşindeyse işte bu aşırılıktır. Hatta namaz kılamayacak kadar, namaza bile vakit bulamayacak kadar, çocuklarının dini hayatıyla ilgilenemeyecek kadar, bir hasta ziyaretine gidemeyecek kadar, bir cenaze namazında bulunamayacak kadar, komşularının ziyaretine gidemeyecek kadar, Kur'an sünnet öğrenmeye zaman bulamayacak kadar eğer bir kişi mal peşine, dünya ve dünyalık peşine takılmışsa işte bu fahşadır, bu aşırılıktır. Eşya talebinde aşırılıklar. 3 sene kullanmış bir eşyayı az biraz çizilmiş diye, biraz modası geçmiş diye 5 yıl daha kullanabileceği o eşyayı değiştirme aşırılıkları.
Rızık konusunda aşırılıklar, bilgi toplama konusunda aşırılıklar. Sahabe-i kiram efendilerimiz 10 ayeti okurlarmış. O 10 ayetle amel etmedikçe, onları hayatında uygulamaya geçmedikçe ikinci bir 10 ayeti öğrenmeye geçmezlermiş. Biz üst üste bilgiler yığıyoruz beyinlerimize ama o bilgileri amele dönüştürme durumumuz yok. Bilgi toplama konusunda aşırılıklar, mesken konusunda aşırılıklar. Adamın 10 tane dairesi var. Bir 10 daireye daha ulaşmak için koşturdukça koşturuyor. Mesken konusunda aşırılıklar. Sevgi saygı konusunda aşırılıklar. Adam şeyhini Allah'tan ve Resulünden daha çok seviyor. Üstadını, efendisini Allah ve Resulünden daha çok seviyor. Onlara aşırı bir saygı duyuyorsa sevgi ve saygıda da aşırılıklar oluyor demektir. Bu da fahşadır. Ya da hedeflemedeki aşırılıklar. Adam 10 kişiyle devlet kurma aşırılığına kapılmışsa bu da bir aşırılıktır. Baba ana konusunda aşırılıklar. Mesela bir evlat meşru gayrimeşru dinlemeden anasının babasının her dediğini yerine getirmeye kalkıp onu putlaştırıyorsa bu bir aşırılıktır. Ya da anasının babasının hiçbir dediğini yerine getirmemeye kalkışıyorsa bu da bir aşırılıktır. Rızık konusunda Allah'a güvenmeyerek çocuklarını öldürme aşırılığı. Henüz ana rahmine düşmeden öldürenler, ana rahmine düştükten sonra aman büyütemeyiz, besleyemeyiz, doyuramayız endişesiyle çocukları öldürme aşırılığı. Ya da çocuğu dünyaya geldikten sonra bilgisayara, mühendisliğe, tıbba yatırım yaparak aman çok para getirir diye oralarda okutarak çocuğuna Kur'an sünnet öğretmeyerek yaşarken çocuklarını öldürme aşırılığı. Bir de bizim ülkede yaygın bir biçimde kullanılan fuhuş denen aşırılıklar, o da erkek kadın ilişkilerindeki sınırsız aşırılıklardır. Halbuki tüm bu konularda bir durak noktası lazım. Bir doyum noktası olur, bir sınır olur. Ama bakıyoruz insanlar tüm bu saydığım konularda bir doyum noktası bilmeden, bir sınır, bir durak noktası tanımadan koşturdukça koşturuyor. 10 yıl öncesine nazaran ekonomik gücü şu kadar artmıştır ama yine de insanlar mal mülk peşindeler.
Allah'ın kendilerinden 24 saat içinde istediği diğer görevleri yok farz edecek bir biçimde sadece helalinden rızık kazanacağız diye bunun da mantığını bulmuşlar. Bu ne böyle deyince adam diyor ki ya Allah helalinden rızık kazanın demiyor mu? E diyor ama öbür tarafta 50 tane daha başka görev var. Onları yok farz ederek sadece rızık kazanın demiyor ki.